Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir sürprizim var dostlar. Aa, bu arada başlığa bakmayın, sakın bakmayın. Arkadaşlar bugün ya şuradan değiştirelim takımı. Abi yüzgen yaptık takımı, ne oluyor? Oh. Bu arada arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu. Ondan sonra Demarcus'u güçlendirdim. Ferdi Kadıoğlu aldım. Takım şu an mükemmel akıyor. Şöyle bir karar daha aldım ki Real Madrid'e gidiyoruz. Bu video Real Madrid'e geri dönüş olacak. Real Madrid'den sonra, yani Real Madrid'de birazcık durduktan sonra Manchester City'ye gideceğim. Ondan sonra Chelsea, sonra Paris Menajer, sonra oradan Dortmund'a geçeceğim. Sonra Fenerbahçe, sonra At- Atletico Madrid'e gideriz. Oradan da Liverpool'a geçeriz. Yani bu bu dediğim şey yıllar içinde olacak, biliyor musunuz? Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Zar zor çekiyorum. Ve şeyin de şeyi beğenmedim arkadaşlar ya. O şey var ya arkadaşlar. Uzun olsun. İşte benim Real Madrid'im. Tamam.
Şimdi ise arkadaşlar Ballon d'Or'a gidelim. Ballon d'Or. Bize ne güzellikler getirir Ballon d'Or. Penaltı çekeceğiz. Penaltı tape dedi. Oyuncular antrenmanı. Ha tamam. Mükemmel. yüz on geldi. Hadi bakalım düşmanımızın maçı. Bu arada arkadaşlar bir ta beş ay sonra mı ne şeye gideceğim. altı hatta altı ay sonra mı ne? Büyük ihtimalle o zamanlar yüz yirmi gen mi ne olacağım? İşte o zamanlar okulun kapanışına doğru işte. Aa! İşte o zamanlar arkadaşlar ee, şey yapacağım. Fenerbahçe umuyorum o zaman gidecekimdir. Bu arada arkadaşlar ben ayrımcılık olmasın diye şey yaptım. Bunlar niye uzun kollu değil? Sadece Ribery mi uzun kollu? Abi sonra maçtan sonra ayarlayacağız. Ayrımcılık yok. Hepsini aynı yapalım. Yapacağız. Bir saat uğraşacağım ama olsun. Abi Campos kim? Ne ara geldi bize? Ne yaşanıyor şu an? Benden habersiz biri mi oynuyor bu oyunu? Hiç haberim yok ama neyse. Bu videonun adı Real Madrid'e geri dönüş alev alev alev. Alev alev derken ee, yangın işareti. Real Madrid'e geri dönüş alev alev alev. Alev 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 şey FIFA mobil oynadım. Hayır!
Arkadaşlar yarın da Brawl Stars videosu çekmeyi düşünüyorum. Şşş, Ribery var oğlum burada. İş. Adamım be. Kalecinin ne şey ya. Üstten atlamış abi, yerden sürünerek ben o şutu kurtarırdım mesela da. Abi. Ya karşımda Ribery yerine bir arkadaşım olsaydı kurtarırdım belki. Belki. Ve kale de o kadar büyük olmayacaktı abi. O kadar büyük olsa yani. Osimhen mi? Arkadaşlar bir dakika. Kolo Muani. Okajo. Koeman. Abi ko bu yoldan gideceğiz. Osimhen'i hemen alıp da kaytarmak yapmayalım. Eğer bunu aldığımda o ödül silinirse maalesef. Abi Osimhen'i de veriyor ya. Helal olsun lan. Seviye atladıkça kullanabileceğin daha fazla diziliş açacaksın. Bu sana daha fazla es... Gol mü atacağız? Eskiden sadece gol atıyorduk. Abi gözükmüyor ki. Mükemmel bu. Bakın rastgele atıyorum. Birinde şey rastgele çıkıyor, görünmez çıkıyor. Diğerinde görünüyor. Şimdi bir daha rastgele attım. Abi rastgele atıyorum ben niye sevmiyorum ki? Aa! Yeniden dedim. Ee, ah! Yine rastgele attım. Ne oldu be? Oha. Hayır.
Hayır ya. Son bir atış. Onu da şuraya atalım. Acaba neredeydi? Bunu atarız ya. Kolay iş. Velet değiliz abi, onu atamayacak. Şimdi Victor Osimhen'i alalım. Ama ne işimize yarayacak? Brezilya mı? Brezilya farklı. Gal- Galatasaray'dan mı veriyorsun? Bir dakika, ne? Osimhen'in değeri otuz milyon mu? Abi şu an şoka girdim. Ben yüz milyon yok yetmiş beş milyon diye biliyordum. Ya zaten gidecek normal ya. Abi Ferdi gibi adamdı. Ciddi söylüyorum, Osimhen Ferdi gibi adamdı. O da Ferdi gibi bizi terk edecek. Ferdi'den ne fark vardı be? Harbiden arkadaşlar. Ama Osimhen daha şey. Hocam. Şey Ferdi Kadıoğlu altı altı sezon durdu. altı sezon. Osimhen abi Osimhen kaç sezon lan, sezon bile olmadı arkadaşlar. Sezon oldu ya. Bu sezon bitince gidiyor. Aynen. Ama abi ben şeyi anlamıyorum ya. Muslera da gidecek. Yani bu sezon bir şampiyon olurlarsa iyi olur onlara. Güzel, Muslera yerine kötü bir kaleci gelirse işler değişir. on yıl onlar şampiyon olamaz. Ha bu arada Galatasaraylı varsa özür dilerim. Sizin yaşadığınız duyguyu yaşıyorum şu an. Abi Ferdi Kadıoğlu gitti bizden. Batshuayi de gitti. Ya bilmeyeceğiz mi o acıyı ya? En-Nesyri gidiyor mu gitmiyor mu belli değil.
Bir tane de şey yaptık. Mesut Özil. Ben ne diyeyim? Mesut Özil'im be. Ne oldu? Bir şey diyeceğim. Şeye ne oldu acaba? Valencia'ya. Hiçbir fikrim yok. Valencia ne oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Valencia ile alakalı hiçbir bilgi bilmiyorum şu an. Valencia'yı bir ara kırk dört mü otuz dört mü yaşında takip ediyordum videolarını. Ha ben değil bu arada. Valencia o yaşta. Videoları derken de editleri. Bizde kim kaldı abi? Galatasaraylardan. Aa, Kerem de gitti onlardan abi. O da var. Unutmuşum. Bu video bu maçta bitsin artık. Abi Kerem de gitti. O da üzücü. Kerem de güzel oynuyordu. Ya şimdi Kerem'i şey yapmayayım da övmek gibi olsun abi. Çok iyi oynuyordu. Ciddi söylüyorum, güzel oynuyordu. Güzel ve müthiş oynuyordu adam ya. Müthiş derken bayağı güzel oynuyordu. Bayağı bayağı güzel oynuyordu. Osimhen de güzel oynuyor. Abi Kerem'den o kadar da iyi değil. Ben söyleyeyim. Kerem gitti. Osimhen gidecek. Muslera gidecek. Sizin çektiğiniz acı ne ya Galatasaraylılar? Daha kötü bir acı çekiyorsunuz. Yani Muslera'da daha kötü bir acı çekiyorsunuz. Kaç yıllık gale... iki bin on ikide mi iki bin on dörtte mi ne geldi? Aynen aynen. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Affedersiniz, annem işten geldi. Abi. Buradan bir tane. Hayır! Füze gibi gönderdim topu. İnanmıyorum. O kaleci dünyanın en iyi kalecisi. Sırf o şutu kurtardığı için. <gasps> Ve arkadaşlar, FIFA Mobile'in en iyisi sizce kim? Bence Ribery abi. Benim gördüğüm Ribery. Benim tanıdığım, bildiğim Ribery abi. Sizin? Abi. Abi ben <laughs> ben abi lafı demeye çok alıştım arkadaşlar. Abi böyle diyorum. Ama videolarda, genellikle videolarda diyorum. Herkese demiyorum. Dışarıda daha değişik şeyler söylüyorum. Yani video çekmediğim zamanlar. Siz beni öyle abi diyerek tanıyın. Abi görüntü de gözükmedi ya, o gol olsaydı gösterseydi öyle. Dani Olmo ne alaka ya, bir dakika. Uy! Arkadaşlar sonra kadroyu değiştirdim. Dani Olmo yoktu çünkü bende. Abi füze gönderdi adam. Ciddi füze. Allah. Hayır! Direkt! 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 Ben sana tüküreyim direkt. Puh! Allah kahretsin ya. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kadroyu değiştireceğim. Herkesin kollarını şey yapacağım. Ya bu video emek istemez. Ama video dışında çok uğraşıyorum ben. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.